Merhaba sevgili koçlar. Bugün 13 Aralık Cuma, Venüs günündeyiz. Sosyal yaşamınızdaki güzellikler sebebiyle çok fazla iyimser yaklaşımlar içerisinde olabilirsiniz. Maddi konularla ilgili bazı çalışmalar yapmak zorunda kalırsanız gerçekçi bakış açınızı kaybetmemeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 13 Aralık Cuma, Venüs günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay güne huzurlu ve dingin enerjiler veriyor. Bugün günlük işlerimizde ve hedeflerimizde daha kararlı, inatçı ve gerçekçi yaklaşımlarda bulunabiliriz. Maddi manevi güvenliğimizle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Bugün Yengeç burcundaki Jüpiter ve Akrep burcundaki Satürn arasındaki üçgen açı kesinleşiyor. Başarı, şans, sabır ve azim veren bu enerjiyle uzun vadeli iş ve hedeflerimizle ilgili girişimlerde bulunabilir, başlangıçlar yapabiliriz. Ay-Plüton üçgen açısı da duygusal olarak kendimizi daha güvenli ve güçlü hissettirebilir ve çevremizden, önemli kişilerden, mevki sahibi kişilerden de destekler bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.